Merhaba, bugün sizlere çocuklarda diş çürüklerini önlemenin 5 etkili yolunu anlatacağım. İlk olarak günde 2 kez fırçalama. Sabah kahvaltıdan sonra, akşam yatmadan önce mutlaka en az 2 dakika dişler fırçalanmalıdır. Tabi unutmayalım, 8 yaşına kadar ebeveyn kontrolü şart. İkinci olarak atıştırmalıkları sınırlayalım. Özellikle yapışkan yiyecekler ve asitli içecekler maalesef diş çürüklerinin en büyük dostudur. Tatlıyı tamamen kısıtlamıyoruz ancak kontrollü tüketmek önemli. Üçüncü olarak florlu diş macunu kullanımı. Flor çürüğe karşı koruma sağlar ama yaşa uygun miktarda kullanılmalı. 4. Gece beslenmesine dikkat. Uyumadan önce bir şeyler yiyip içmek gece boyunca bakterileri besler. Gece beslenmesi sonrası mutlaka ağız temizliği yapılmalıdır. 5 ve son olarak düzenli kontroller. Düzenli kontrollerde çürükleri başlangıç aşamasında fark edip önceden önlem alabiliyoruz. Bu 5 küçük adım çocuğunuzun ağız ve diş sağlığı için büyük bir fark yaratacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı gülüşler dilerim.